Son teknoloji cihazlarla birlikte cildinizde harikalar yaratmaya devam ediyoruz. HydraFace Pro cihazımızı gelin birlikte tanıyalım. Öncelikle HydraFacial başlığımız. Birçoğunuz HydraFacial'ı biliyorsunuz zaten. HydraFacial vakum ve solüsyon yöntemiyle birlikte gözenekleri derinlemesine temizleyip aynı zamanda solüsyonla da cilt problemini çözmeye yönelik bir tedavi yöntemidir. Her cilde HydraFacial yapılmaz ama bizim silikon başlığımız sayesinde hassas ciltlere bile rahatlıkla HydraFacial yaptırabilirsiniz. Radyofrekans el başlığımız göz çevresine radyofrekans teknolojisiyle birlikte aydınlatıp ince kırışıklıkları açtığımız bir yöntem. V-Face başlığımız içerisindeki radyofrekans teknolojisiyle birlikte jawline hattını belirginleştirmeye yarayan bir başlık cihazdır. Soğuk ultrason başlık ne işe yarar? Eğer cildinizde bir hassasiyet oluştuysa sürdüğümüz serumlarla birlikte ve başlık yardımıyla hassasiyetinizi onarıp sürdüğümüz serumları derinin altına indirmeye yarayan bir başlıktır. Ultrason başlığımız yine sürdüğümüz serumu derinin altına indirmemize yarayan bir yöntem. Plazma başlık yani ozon başlığımız. Bunu hangi ciltlere uyguluyoruz? Eğer cildinizde bir yağlılık, gözenek, akne ya da hassasiyet probleminiz varsa ozon tedavisi yapabildiğimiz bir yöntem. Injection başlığımız, bu asla iğneli bir yöntem değil. Hava ve basınçla birlikte ürünü derinin altına indiren bir yöntem. İğnesiz, basınçla birlikte ürünü derinizin altına gönderiyoruz. Sprey başlığımız, genelde buraya toniği koyuyoruz ve tonik uygulayacağımız yerlerde havayla birlikte cildinize püskürtüyoruz. Waterjet başlığımız, bu ne işe yarıyor? Yine havayla birlikte iğnesiz bir şekilde ürünü derinizin altına indirmeye yarayan bir yöntem. Bu nedir? Oksijen maskemiz. Şöyle gösterebilirim. Ne işe yarıyor? Cildimiz her zaman dış çevrenin zararlı etkilerinden çok zarar görüyor ve genelde oksijensiz kalıyor. Biz bakımlarımızda cildimize eğer ihtiyaç görürsek oksijen de verebiliyoruz. Burada gördüğünüzde LED maskemiz. Gelin renkleri birlikte görelim. Kırmızı ışığımız var. Cilde kolajen sağlayan bir ışıktır. Yeşil ışığımız var. Genelde akne ve yağlılıkta kullandığımız bir başlık.
Mavi akneli ciltlerde kullandığımız bir ışık. Sarı ışık hassas ciltlerde genelde kullanıyoruz. Ve mix bütün ışıkların kombini var. Normalde cilt analiz cihazımız var ama bizim aynı zamanda cihazımızın içerisinde de 100x zoom yapan bir başlığımız var. Elimin üstünün nasıl olduğunu görebilirsiniz. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Burada küçük bir yara var. Bu yaranın nasıl gözüktüğüne birlikte bakalım. Bazen cilt problemleri cilt üzerinde gözükemeyebilir, gözümüzle göremeyebiliriz. Ama burada bütün cildin üzerindeki küçük koyu renkli olan spot güneş lekelerini, ince tüyleri, bakın normalde tüysüz gözüküyorum ama kıllarımı da buradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi cihazımızın tüm başlıklarını size detaylı bir şekilde anlattım. Yani tüm cilt problemlerini farklı başlıklarımız sayesinde onarabiliyoruz. Sadece bu cihazımız mı var? Hayır. Diğer tüm cihazlarımız ve tedavi yöntemlerimiz için sayfamıza göz atabilirsiniz.